Selamun aleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı sabahlar. Evet, yine her sabah olduğu gibi bu sabah da köpeklerimiz yallıyor. Keleş karnını doyurdu şöyle. Normal katı suyla cıvıklaştırılmış yalımız. Poyrazımız sırada. Çekiniyor bu da. Hadi küçük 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 küçük. Hadi. Şey Keleş, hayır. Şşt, şşt. Böyle beraber yiyorlar. Şöyle Azap da yiyor. Ama Azap korktuğu için yanaşmıyor. Hayır. Gördüğünüz hemen Azap çekiniyor. Keleş. Şşt. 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 Şero.
Şunu.
Ateş düşürücü. 100 kiloya 4 gram 24 saat arayla. 3 gün.
Atı çektim.
Sıra Yaman'da ve Paşa'da. Ondan sonra da enüklerimizde sıra. Paşa oğlan dün davara gitti. O da dışarıdaydı. Yani dışarıda yatıyordu. O yüzden bağlamadım. Biraz önce içeri aldım.
Bu da Yaman oğlan maşallah. Yaman oğlanla çok güzel alıştılar. Hemen, hemen. Yaman. Yaman. Sıra Yaman Bey'de. Davarımız da kalktı şöyle. Ha, Keleş oğlan da burada. Keleş. Boncuk. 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 Dur ki. Keleş. Gel bakalım. Gel oğlan. Aslan parçası. Koku aldı galiba. He oğlum. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz mevsim değişikliğinden dolayı biraz öksürük var. Burun akması da var tabi. Ortalık yaş yerlere falan oturuyor. O da üşüdüyor. Davar da güzelce sardı. Şöyle. Aha tekede yatmış. Kara teke, kara doğu. Öküş. Öküş.
Tekelerimizi de akşamlar arpalıyoruz. Döküşüm. Keyif yok galiba bugün. Hemen lan. Döküş. Hadi ben. Döküş. Yo, keyfi de yerinde. Doyurmuş maşallah karnını. Çoban da gütmüş. Hey hey hey. Sakar Seyis de arduç kesiyor. Cibiş. Kuba Çebiş de karnını doyurmuş maşallah. Hey hey hey. Eskiden burada da koy varmış. Şimdi sadece birkaç tane baraka var. Azap oğlan hiç görünmedi. Büyük bir ihtimal çoban arkadaşın koyunu üst tarafta, yukarıda. Onun koyunun orada. Çebiş de aksamış. Bunun ayağına bir bakmak lazım. Acıtmıştır büyük bir ihtimal. Döküşüm. Döküş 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 döküş. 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 Niye sinekleniyorsun lan? Döküş. Honamlı. Kafasına da hep arduç dolmuş. Arduç dikeni. Döküş. Boynuzları da boynuna değmiş. Bu da gırı olan.
Arkadaşlar Şero kesinlikle davarın arası bırakmaz. Mesela bazen oluyor davar uzuyor. Davarın arasını kesinlikle bırakmaz. O huyu da çok güzel. Güzel. En sondaki geçinin peşi sıra gelir. Öyle de akıllı benük. Maşallah. Hey hey hey. Döküşüm. Döküşüm. Döküş. Döküş. Döküşüm. Kara kış yaklaştı. Buradan biraz elma toplayak. Kepermiş. Öyle birkaç tane döktüm. Sol elimle koyunları tekayı falan sevdim. Sağ elimle kamerayı tuttuğum için temiz. Çok güzel görünüyor. Yedim şöyle. Eşelerini de mor kıza verek. Şu an bir tek bu görünüyor. Gidi gidi gidi. Gidi. Çağırdım mı gelirsin inşallah. Aa gıcık geldi. Bunu da sen ye hadi gel. Gıcık gıcık. Gıcık gıcık. Oh. Hadi bakalım. <laughs> Elimi ısırıyor bu. Gıcık. Cinsi de gıcık, kendi de gıcık. Gıcık gıcık. Mor mor. <coughs> Sahar geçse de Arducun hakkını veriyor. Maşallah. Şöyle bir görüntü alalım. Cibiş.
Aşı da çıkmış iyice. Öyle oğlaklarımızdan 3 tanesi. Şöyle de cüce çebişimiz var. Ufaklık. Cibiş cibiş cibiş. Cibiş. Tüyü bozulmuş. Üşümüş galiba. Böyle ağır ağır çıkacağız. Tepeden. Derin derede bir sularım. Oradan ver elini güney. Güneyde de biraz fıstık toplar. Güney yaparlarsa güney inerim. Yoksa Çatalın Dere dediğimiz mevki var. Yaylamızın hemen üstü. O derelerde akşam ederik. Elcek koyunlarımızı çağırak bakalım geliyorlar mı? Hay yavrum. Mor ve gıcık geldi. Öyle bunlarla vakit geçiriyor. Ekmekçi bunlar arkadaşlar. Artık azık almıyor. Ekmeğime tereyağı sürüyorum. 3-4 dilim falan cebime koyuyorum. O yüzden yani elimde yiyerek dolanıyorum. Bunlar da beni görünce peşimde dolanıyorlar. Şimdi kandırıyor ama bir dahakine gelmezler. Hem ki mor. Bu bir de üstüme ayaklıyor arkadaşlar. Hadi ben. Rezil ettin beni, kaç. Boncuk. Boncuk. Bu da kola şişemiz. Gıcık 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 gıcık. Bu da gıcık koyunumuz. Şşt, durun abi. Ekip bu. <laughs> Ne ki? Tam bu dördü arkadaşlar. Diğerleri yine bunlar kadar şey değil. Bunlar sırsıl. Vuruyorum, dövüyorum, gitmiyorlar. Bunlar müthiş dörtlü.
Bu şişemizde kola kırması. Mor kola. Hem ki boncuk. Mor şişemiz de ele geliyor. Kız. Gel. Gel. Gidik. Gidik. Şöyle. Morlarımız. Gıcık şişemiz bir tane daha var. Şu morlar da şöyle. Gidik, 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 gidik. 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 Gıcık, gıcık, gıcık. Anam. Acıkmış galiba bu. Arkadaşlar, koyunlarımıza akşamları yoğu veriyor. Maşallah. O şişenin aşı da halen var. Hem ki boncuk. Evet arkadaşlar. Şero bir şey gördü galiba. Tepede ölçüm direği var. Büyük bir ihtimal onu gördü. Ağır ağır şöyle aşağı lazım derelerden çıktık gidiyor. Saatimiz de yanaştı. Eve varma saatimiz. Arkadaşlar, Pars'ı sahiplendirdik. Pars'ı sahiplendirmeden önce Şero kızana gelmişti. Yaşına tam girmeden. O gün de davarda ben yoktum. Babam vardı. Babam da karşıdan karşıya görmüş. Şero izin vermiyordu. Ama babamın demesine bakarsan Pars çıkmış çiftleşmek için. Oradan oş diye falan bağırmış, ayrılmışlar. Yani Şero yüklü olabilir.
Normalde karnının böyle büyük olduğuna bakmayın. Şero zaten karnı sallak bir köpek. Ama memelerinin ucu da belli olmuş. Yüklü mü değil mi tam emin de değiliz. Şero. Pars'ın kötülüğünden değil, gelişiminden dolayı inşallah yüklü değildir diyoruz. Ama doğurursa da yapacak bir şey yok. Şöyle size memelerini de göstereyim. Gel. Küçük küçük küçük. Gel gel gel. Memelerinin ucu da çıkmış gördüğünüz gibi. Hamile misin kız? Hamile misin sen? Hamile misin? İnşallah hamile değildir diyoruz. İnşallah da öyledir. Yoksa şu anda zaten fazla ufak bir köpek değil. Ama illaki gelişimini önler. Ama daha da büyüyecek yani bu köpek. İnşallah istediğimiz gibi olur. Davarın karnı doydu galiba. Ağır ağır gider bu artık. Gıcık. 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 Gıcık gıcık. Gıcık. Arkadaşlar, bu koyun yolda giderken benim bacağıma süreleniyor yolda giderken. Bana yaslanıyor. <coughs> Gınaş, gınaş. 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 Beni bırakıp gidemiyor. <coughs> Arkadaşlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.